Selam arkadaşlar, yepyeni bir Assetto Corsa videosuyla daha beraberiz. Bugün benden çok istiyordunuz. Hep sürekli Ahmet Akpunar'la video çekiyordunuz. Yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün var ya asfalt yandı.
Ya sen bana dedin abi sen dışarıdan başlat, ben sana bir şeyler yapacağım dedin.
Dehşet makine var.
Ne yapacaksın?
350Z var altında. Olmazsa olmazımız.
Ya bugün Ahmet'le arabalarımızı kapıştıracağız. Devamlı devamlı. Ahmet'te şu an 350Z var. Ahmet'in Assetto Corsa videoları gerçekten inanılmaz. Hatta sosyal medyada yanlış bilmiyorsam bazıları globale bile düşmüş olabilir. Yanlış mıyım?
Evet. 16-17 milyon izlenen videolar var. Ben
Ben de Ahmet'i yani çok severim, sağ olsun, teşekkür ederim. Bugün bana çok yardımcı oldu. Açıklamadaki linkten onun kanalını takip edebilirsiniz. Şimdi Ahmet şovunu yaptı.
Teşekkürler abi.
Bende de şimdi trik var ha. Bak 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 bak. Hop.
Hayda sen
Ya hadi bakayım. Nasıl ama? Arabam efsane değil mi?
abi efsane ötesi 10 numara 5 yıldız gerçek.
<laughs> Evet Ahmet, bugün ne kapıştırıyoruz? 350Z ile S2000. Hiç adi değil. <laughs> Yani
<laughs> Birazcık kıyaslanamayacak gibi ama aslında sana 350Z'yi vermem gerekirdi ama birazcık 350Z o yüzden dedim alayım.
<laughs> 350Z'yi bana vermeyin abi. Bana verildiği zaman kötü şeyler oluyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar sabahtan beri oyunda ayarlar yapmaya çalışıyorum. Gerçekten Assetto Corsa çok zor bir oyun ya. O kadar çok ayar yaptırıyor ki, o kadar çok uğraştırıyor ki bazı şeyleri.
Tamam sen say abi, sen YouTuber sensin, sen say.
Sen YouTuber değil misin?
Ben başladım. <laughs> Yok, şu an video çeken sensin.
<laughs> Hadi o zaman 3, 2, 1.
<laughs> Sarmaktan gidemiyorum.
Allah! O ne ya öyle, benimki de fena sardı ha. S2000'e bak sen. Bak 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 bak. Ulan 350Z olunca tabii böyle oluyor. Arkadaşlar bizim S2000 gariban biraz.
<laughs>
Gariban olunca ikinci viteste götü sarmıyor. Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet abi.
Benim direksiyonda hiç hissiyat yok şu an. Neden böyle?
Okey.
Hadi geç önüme, izleyelim makasını hadi.
Let's go.
Tamponundayım. Birazdan yani.
Tamam gel abi. Tamam.
Hızlanırken tamponunda olamıyorum. <laughs> Arkadaşlar daha fazla Assetto Corsa videoları için her zaman olduğu gibi like atmayı unutmayın bu arada.
<laughs>
Like'larınızı bekliyorum, videonun altında yorumlarınızı, paylaşımlarınızı, desteklerinizi görelim. Gerçekten S2000'in aynen öyle.
Mutlaka beğeni butonunu kırın.
S2000 gerçekten oh. Ya direksiyonda bir şeyim var yani. Bir hissizliğim var. Ama az önce böyle bir sıkıntım yoktu. O yüzden yolu çok hissetmiyorum. Belki de aynen öyle S2000 ile alakalı bir durum olabilir.
Bakalım ileride devam ederse çık yaparız.
O yüzden şöyle
O yavaş abi, yavaş yavaş yavaş. Vay vay vay.
şöyle ben şuradan şöyle kardeş hadi.
Vay be.
Hadi. Bak görüyorum seni ha. <laughs> Ya ulan ne keyifli ya. Şuradan şöyle.
Hadi biri patlayana kadar mı? Aha ben patladım. <laughs> Ulan, hızlı oldu ya.
<laughs> İstiyorsan 350 senin anahtarlarını vereyim sana abi. <laughs>
<laughs> Ne diyordu Paul Walker Reis? Anahtarına kapışıyoruz. Ama saygı istiyoruz, saygı.
Aynen öyle. Kıyasıya.
Hadi.
Oo, aynamı aldım, geri ver.
<laughs> He?
Gel buraya abi, peşindeyim.
S2000 yani. S2000'i süren adam o. O.
Belli. <laughs>
<laughs> Niye böyle oldu ya?
Assetto Corsa'nın olmazsa olmazı kaza ama sen şu anda taklalı oldun.
Aynen aynen. Ben bayağı patladım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arabaları değiştirdik. Ben Volkswagen Golf R aldım. Ahmet de Peugeot 207 aldı ama o da bir R kasa herhalde değil mi?
Evet evet.
RC kasa yani.
Arkası RC kasa, aynen öyle. 207 RC bu.
Aynen aynen. Arkadaşlar S2000'in direksiyonunda problem çıktı. Vallahi tepki vermiyordu. O yüzden ben de onu sonraya bıraktım. Ahmet de sağ olsun.
Dedim hemen 207'yi alayım.
<laughs>
Evin arabası ekstradan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mervan abi.
Golf'le 350Z kapışır ha.
<laughs> Tamam, birazdan da 350Z'ye geçerim. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi kapışır.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Sendeyiz. Hiç bunlarla rolling falan yapmamıza gerek yok bence.
Önce bir
Çünkü tabi 4 çeker 500 küsür beygirdi sanki.
yani Golf birazcık <laughs> ezer geçer gibi. <laughs>
Ay!
Of, fena gidiyoruz yalnız abi. Odaklanmaktan konuşamıyorum. Birazcık yavaşlayalım.
<laughs> Pardon pardon pardon.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Soldan ayrılalım.
Devam devam hey!
Oh!
Hey! <laughs> Hocam aynana bak, aynana hey!
<laughs> Bakıyorum da yol vereceksin sandım be abi.
Bu Peugeot şoförleri hep böyle. <laughs> Bak yemin ederim sana geçen gün başıma geleni anlatacağım.
Trafikte
Daha çok yeni başıma geldi bu. Gidiyorum.
anlat abi, dinliyorum.
Böyle sağ şeritli eleman. Aynen bak sen sağdasın ben soldayım, tamam mı? Baktım böyle sol şerit müsait.
Hı hı.
Verdim sola sinyalimi. Aynen şöyle geçtim elemanın soluna. Burasına kadar geldim. Bu da önündeki arabayı sollayacak diye bir daha sola kırdı benim üstüme. Ve benim kaçacak bir yerim de yoktu. Frene bastım aniden. Sonra geldim yanına. Buna böyle dik dik bakıyorum. Bir de uzaklaşmaya çalıştı benden uzunca bir süre. Kaçmaya çalıştı. Geldim böyle yanına. Açtım camı. Ondan sonra o da açtı camını. Dedi ki ya genç Opel sürücüsü, patladım ben bu arada. <laughs> Camı açar açmaz şey diye bağırdı. Sen de sollama yapıyorsun, ben de sollama yapıyorum falan. Dedim ki tek yapman gereken şey aynana bakmak kardeş. Sadece aynana bakman gerekiyordu.
Vallahi abi doğru demişsin.
Yani Ahmet kardeş ben de şimdi sana buradan...
Ben de sana kötü bir olayımı anlatmak istiyorum.
Ay! Ha.
Passat'la gidiyordum. Babamdan aldım tabii arabayı.
Evet.
Yolda bir F30 320 kardeşimiz. Baktım yanladı. Işıklarda da yan yana denk geldik.
Evet.
Sağ olsun abi tabii hemen yanına <laughs> abi.
Ya, o freni beklemiyordum, pardon. <laughs>
<laughs> Olsun, pardon.
Evet.
Sonra abi ışıklarda denk geldik. Ben de arabayı birazcık vites düşürerek böyle yanına bağırta bağırta düşürdüm arabayı F1 vitesten. Sonra belli artık ışık yanında yarışacağımız. Ben böyle hani çok fazla şey kovalamıyorum. Hani yarışırsın, kazanan kazanır, kaybeden kaybeder. Ben zaten kaybedeceğimi bile bile yarışa
Hmm.
Abi yarış başladı. Yani adam daha doğrusu benim basma ışık yandı.
Ha.
Bastım gaza abi. Bu da hemen tabii peşime benim gazım yanımda yan şeritten eleman sağ olsun bizi geçti. Sonra ileride yine ışıklar vardı. Durduk. Ben camı açtım, o camı açmadı. Bu da böyle bir anımdır. <laughs> Böyle adamın arabasına baktım böyle.
<laughs>
Mal mal. Adam hiç camı bile açmadı abi. O anki rezillik ve yaşanan olay sana. <laughs> Vallahi böyle bir olay yaşandı.
Aga be. Olsun. Olsun. Ya bu hayatta kazanmak da vardır, kaybetmek de vardır.
<laughs> Kaybetmek. Önemli olan eğlenmekti ama bu arkadaşımız bunu <laughs> böyle düşünmemiş.
Aynen. <laughs> Olsun.
Bu da böyle bir anımdır.
Ya.
Arabanın plakasını ezberledim. Bizim aşağı şey oturuyor.
Oh.
Onu böyle bir arabayı değiştirdiğimiz zaman gidip evinin önünde pusuya yatmayı bekliyorum yani. <laughs> Geleceğim ona.
Manyak mısın oğlum? <laughs> Sizin Passat kaç?
<laughs> Geleceğim ona.
2 motor mu?
Yok abi 1.6.
1.6 dizel.
Ekonomik paket. <laughs> 1.6 dizel aynen.
Ben de 1.6 dizel Passat sürdüm bir yıl boyunca.
Hı hı.
Kiralıktı. Yıllık kiralamıştım. Ya çok tatlı araba aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Passat yani keşke ismi etiket olmasa da hani gerçekten çok konforlu ya. Ya basıyorsun gidiyor, basmıyorsun az yakıyor, konforlu.
Evet.
Yani bir arabadan ne istiyorsan ve kocaman bagajı var, kocaman arka koltukları var. Yanındaki de kocaman alana sahip. Yani evet uzadım değil mi biraz?
Yalnız sen ne gittim anlatırken.
Pardon pardon.
Evet.
<laughs>
Ne makasladım be abi. <laughs> Geride kaldık 350 Z. Ustam geri verir inşallah bana ya. Dur bakayım.
Ya Passat dedim işte, iç kameraya geçtim de iç kamerada da ne tatlı makas atıyor ya.
Bu arada şey için de arkadaşlara teşekkür ederiz. NGG grubunu unutmuş olabilirim.
Aynen, bu araç modları tamamen NGG grubun arkadaşlar, kendilerine de teşekkür ederiz. O zaman dur bir kamera değiştireyim. Kameramı direksiyondan değiştirebiliyorum artık. Bak nasıl çatarı patarı.
Bir basalım mı?
Hadi o zaman kaç, ne yapıyoruz?
Tamam. 300. 3, 2, 1.
Aa lan devir bitmiş ya.
Vitesini <laughs> hadi.
Hadi hayır.
Of be abi ne yapıyorsun ya?
Ey! Ey!
<laughs>
<laughs> Ya ulan eski golfçilerden kim kaldı be? <laughs>
Vallahi be abi senin mavi efsane aslında o rengi koymak lazımdı.
Ah ulan. Ah ulan benim mavi golfüm, nasıl özlüyorum bir bilseniz. Hayatta gerçekten pişman olduğum iki şeyden bir tanesi o golfü satmaktır. O golfü sattığım için hep pişman oldum. Ve sattığım para kaç para biliyor musun? O.
Kaç para abi?
93 bin lira full yapılı hali.
Şu an Tofaşlar o para.
Ve araba 50 bin kilometrede falandı.
<laughs> Of çok temizmiş.
Ne Tofaşı, Tofaşlar 200 bin lira.
Aynen Tofaşlar 200 bin lira da yani bahsettiğim Tofaş 131 falan işte onlar rengi.
<laughs> Yani arabayı ben 83'e falan almıştım.
<laughs>
Ondan sonra 93'e sattım, 10 bin lira kar ettiğim için çok mutluyum dedim. Bir sene sonra araba 180 bin lira oldu. Zaten araba şu an artık bakmıyorum. Takip etmek beni canımı sıkıyor.
Oh. Hayat ya.
İşten mi oynuyorsun bu arada, ben ona göre oynayayım.
Şu an işteyim aynen.
Heh, okey, ani çekilmeyeyim, böyle yavaş yavaş yumuşak yumuşak oynayayım.
Ya dışarıdan çok fazla ses duydum gibi hissettim. Çok gürültülü geldi. Bir de
Ha, o golf öyle abi.
Evet ya.
Dış sesi. 1'e kadar düşmen lazım.
Akrep egzoz takmışlar buna. <laughs>
Aynen aynen. Yavaş abi abi abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
<laughs> Ya <laughs> ya golfün frenleri çok <laughs> Sen...
<laughs> <laughs> Abi canımı çıkart.
Dur bekle bekle.
Vur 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 vur.
Aa.
<laughs> Hayata geri döndürdü be abi.
<laughs> Hayat öpücüğü verdim sana. Devam.
Aynen öyle.
<laughs> Ya bak benim de golfle böyle bir kazam vardı.
<chuckles>
Araba dik durmuştu. <laughs>
Abi ciddi misin ya? Büyük geçmiş olsun.
Sene 2016. Evet 2016'da. Ne yıllardı be ya?
Senin şey siyah böyle kapaklı sakallı olduğun bir şey mi?
O siyah golf de kiralıktı.
Fotoğraf mı böyle?
Evet siyah bir golfüm de oldu, uzunca bir süre kullandım onu da. Ama bak birader seni var ya şey. Bak.
Allah seni top etsin diyoruz o zaman eskilere gidip. <laughs>
Ay ulan be ne laftı. Bak bak.
Playlist zamanları aklıma geldi.
Seni vururum ha.
Bir anda senin meşhur lafın.
Bak seni vururum ha bak. Bak.
İndirelim abi aşağı, gel buraya gel.
İndireceğim onu ha.
Hah, durdurdum abi.
O değil, o değil, o değil.
Çek bu değil mi?
<laughs> O değil, o değil.
Pardon.
<laughs> Yanlış adama magandalılık yaptın ya.
Yanlış adamı koy. Dur dur hayda.
<laughs> Bak kaçtı görüyor musun? Bak gelmiyor.
Abi korktu gitti abi. İki kişiyiz ya, devam et. Neyse sıkıntı yok.
Aynen aynen devam devam. Böyle bir tane video var biliyor musun internette? Motorcuya yolda giderken soru soruyor bir aracın içindeki yani yol tarifi. Motorcu da tatlı tatlı GoPro'su var, tarif ediyor.
Hı hı.
O sırada motorcunun sağından birisi geliyor. Motorcunun üstüne kırarak geçiyor. Bunların ikisi transit gibi bir şey, hatırlıyorsun değil mi?
Beyaz bir <chuckles> Evet, o videoyu izledim.
Ya ne videoydu ya. Nasıl onu sıkıştırıyor, önünde el freni çekiyor.
Evet ya. <chuckles>
<laughs> Ya mükemmel video. Adamın önünde el freni çekip onu durduruyor.
<chuckles> Arabadan bir iniyorlar. Hayırdır oğlum, görmüyor musun?
<laughs> Ya mükemmel ya. Trafikte bir anda kanka oluyoruz milletle.
Ya aslında biz millet olarak iyiyiz de trafik vesaire insanları geriyor birazcık da ya.
Ya. Ya artık aynen aynen.
Hayatımızın yarısı çoğu trafikte geçtiği için.
İnsanların insanlara tahammülü gerçekten hiç kalmadığı için ve hani hepimiz çok zor dönemler yaşıyoruz ekonomik olarak, duygusal olarak hani çoğunlukla her şey kötü açıkçası.
Evet.
İnsanların psikolojisi de kötü. Mutlu olan çok yüzde bir insan yoktur yani. %20 belki vardır. Ama ben en fazla o kadar düşünüyorum. Belki de daha fazla, kim bilir.
Bence de öyle. Çünkü yani gerçekten hayat şartları çok zorlaştı eskiye göre. Eskiden yani
Yani ne olursa olsun halimize şükrediyoruz tabii ki de. Allah'a da her zaman şükürler olsun ama tabii ki de psikolojik olarak sıkıntılardayız.
evet. Aynen öyle.
Ve insanların da sürekli olarak saatlerce trafik kaldığı bir İstanbul'dayız. Sen İstanbul'da mı oturuyorsun?
Evet, ben de İstanbul'dayım.
Ya bir pazartesi ya da bir cuma günü bir trafik saati çıkınca gerçekten nefret ediyorsun her şeyden yani. Ve bunu adam her gün hafta içi her gün yaşıyor.
9-5 çalışıyor. Trafik saati gidiyor, trafik saati dönüyor yani. O yüzden tahammülümüz kalmadığı için de bir şey oluyor.
Evet.
Bir de birazcık da ego gurur meselesi. Kimse de haksızlığını kabul etmiyor.
Aynen öyle.
Öyle patlıyor yani. Hep bir sıkıntı. Ben trafikte eskiden çok, ben de aynen böyleydim. Hani tahammülüm yoktu. Sürekli olarak kavga ederdim. Ama şimdi birisini kızsam bile yani kavga için yanına gitmiyorum. Ona hatasını söylüyorum. Hani o, anlattım ya geçen gün olduğu gibi. Geçen gün de adamın yanına çektim. Hani adamı sıkıştırmak değildi amacım. Sadece dedim ki tek yapman gereken şey aynana bakmaktı. Bu kadar. Yani gelip de bunun için dövüşmemize, küfürleşmemize gerek yok. <laughs> Anladın mı?
Aynen öyle.
Bu kadar yani.
Ya tatlı dille her şekilde anlaşılabilir ya düzgün bir.
Bence de. Sen de iyi girdin makaslara ha.
Abi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Ben iyi girdim makasla.
Ha.
Sen hem konuşup hem de çok iyi oynuyorsun.
<laughs>
Assetto'ya sonradan başlamalara rağmen. <laughs> Nazar değdi 2 saniye içinde.
Oo, bak gör. <laughs> Ya bu kadar da olmaz ama ya.
<laughs> Ya vallahi.
<laughs> Ya bana nazar değme sürem yemin ederim yani. <laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim bu arada. Ya bu arada şu an bu kadar iyi olmasının sebebi bence senin bana yaptırdığın ayarlar. Ben force feedback'i %50'ye çekeyim birazcık da öyle deneyeyim.
Aynı direksiyonları kullanıyoruz ya, hemen hemen ayarlarımız aynı şu an %95.
Aynen.
Geri kalan şey senin force feedback ayarına bağlı bir şey.
Aynen ve hani Ahmet bana güzel bir direksiyon ayarı yaptırdı. Ben hani bir tık müdahale edecekmişim gibi hissediyorum ileride. Hani yol hissiyatını bir tık daha hissetmek benim hoşuma gidiyor.
Oo!
Oo.
Frene bastı ya. Şanssız.
<laughs> Mesela benim önceki ayarlarımda ben frene yüklendiğim zaman ABS kokpiti zıplatıyordu böyle hani takır takır titretiyordu.
<chuckles> Oo.
<laughs> Aynen aynen.
<chuckles> İşte o ayarları ben hiç sevmiyorum. Yani oyunu 15-20 dakikadan sonra bildiğin artık, gerçi sen sporcu olduğun için sana şey yapmıyor abi.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi?
Biz kolumuzu bacağımızı mı kıralım yani?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Sen bir de orada bir antrenman yapıyorsun bence ekstradan.
Gel. <laughs> Ya valla bu gerçekten kuş tüyü.
Evet.
Ya bir tık daha ben gerçek kafasını seviyorum. Bu gerçekten çok güzel bir makas. Harika bir konfor. Çok konforlu.
Hı hı.
Benim Citroen C3'üm var şu an gerçek hayatta. Onun direksiyonu da aynen böyle.
Hı hı.
Kuş tüyü gibi. Geç yani.
Ben de Passat'ta mesela ona göre ayarladım.
<laughs>
Hani o da mesela çok yumuşak, rahat böyle. Nereye istersen oraya elinin böyle ufak bir hareketle dönüyor.
Aynen aynen.
Ben ona göre ayarladım yani. Bana da şu an bu gerçek değil ama bazıları çok sert oynuyor. Ben Direct Drive'le oynamıştım.
Yani ha ya direct drive kol kırar.
Kolumu kıracaktım neredeyse.
Aynen öyle. Bu TSPC'nin de torku ciddi anlamda yüksek ve burada parmak kıran diyorlar zaten. Kol kıran değil de. <laughs>
Of, bir yerden geçtim.
Aynen gördüm.
Selektör yapıyorum şu an sana.
Aynen hadi.
Gel buraya, gel, gel buraya.
Hadi dokun bakayım tamponuma.
Hadi geç oradan, aradan geç. Ben aradan geçiyorum.
Hadi.
Bak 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 bak.
Aa!
<laughs>
Lan be, iyiydi, bir noktaya kadar iyiydi. Hadi yürü bakayım. Bakalım nasıl yürüyorsun.
Bu arada burada yolumuz sona eriyor.
Aa.
Şey olarak çift şeritliğe geçiyoruz. Bence bir pit atalım.
Çift şeritte olmaz mı diyorsun?
Çok çok yoğun ama bilmiyorum. Gitmek istiyorsan gideriz abi. Birazdan şimdi yol böyle 80-80 sohbet muhabbet ederek böyle sürebiliriz.
<laughs>
<laughs> Aksasyon kalmaz. Pit atarsak daha iyi, güzel olabilir, bilmiyorum. Sen bilirsin.
O zaman hadi bir pit atalım. <laughs>
<laughs> Öldürmeseydi değildi beni ama istiyorsan 350Z'yi ustadan alabilirim.
Ya. Aynen sen bir 350Z'yi al bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar Scirocco aldım, jant değiştiriyorum. Bu mu bu mu bu mu? 3 tane mi var?
2 tane var.
Hadi ya, iki tane mi var?
Evet.
Bence az parçalı. Ben her defasında farklı bir şey görüyorum diye düşünmüştüm. <laughs> Öyle değil miymiş ya?
<laughs>
Çaktırmıyoruz evet arkadaşlar.
Evet.
350Z ile tabii ki de Scirocco'yu kapıştıracağız. Benim force feedback'im tabii ki de %50'ye düşürülsün, bir bakalım.
Yanlamalı günler seni bekliyor abi şimdi gel. Yanlayarak makasa gireceğim önünde.
Şimdi tabii arabaların egzoz sesleri de değişti. %50 de Scirocco'ya hafif geldi ha. Neyse dur bir göreyim bakayım. Evet sendeyiz reisim. Dur ben şuradan çıkayım bir.
Tamam abi. <laughs>
Gel. Aa!
Allah!
<laughs> Oha!
Oha!
Ya nasıl ya?
<laughs> Öyle girme.
<laughs>
Abi sen orada bir piknik yap istiyorsan. <laughs> O yazılımlı manuel bir şey. Bence orijinalleri 160'lık falan oluyor Scirocco'ların. 220-230 diyelim bence. Hatta 240 olsun hadi. Yani.
Allah Allah. Senin arabada 300 beygir, ortalama bir 50 beygirlik bir fark var ama.
Bence aslında o 300'ü falan rahat görüyordu. Onun da eşit olabiliriz hemen hemen. Benim araba 10-20 beygir falan
Tamam ben sendeyim şu an.
diye düşünüyorum. Tamam.
İç kameradayım ben.
Tamam.
Ondan sonra evet.
Yani
Arkadaşlar şu Scirocco'nun iç detaylarına bir bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. İç ön direksiyon ekranı Alcantara inanılmaz gerçekten. Her şey çok iyi. Benim de direksiyonum Alcantara. <laughs> Mutlu oluyorum böyle denk geldiği zaman.
<laughs> Değil mi? Aynen.
<laughs>
Ben de mesela direksiyonun ortasında BMW logosu yapıştırdım.
Vay o da iyiymiş. Benimkisi ayıptır söylemesi Ferrari Edition. <laughs> Aa, ama ben şimdi anladım senin Scirocco'da ne demek istediğini.
Abi. Birazcık düz giderken rahat oluyor. Çok ani sağ sola yapınca bir kere kalkıyormuş gibi.
Ben buna alışırım ama dur.
Haberin olsun.
Ben buna alışırım.
Tamam evet, alışınca oynayabiliyorsun bu arada. Hiç öyle bir golfe göre birazcık düşük kalıyor demek istedim yani.
<clears throat> Aynen anladım.
Dıştasın değil mi?
Şu an dıştayım. <clears throat>
Tamam, dıştan oyna ki abi şey yapabilelim. Çünkü önden bir anda çıkmam gerekebilir o yüzden.
Aynen. Yo.
Oy! Girdin girdin.
Hiçbir şekilde dokunma yok, yanlış olmasın.
Ya ulan.
<chuckles>
Yapıyorsun bu sporu ya. Vallahi yapıyorsun ha.
Abi ne yapalım, biz de bunu seviyoruz.
Ya <laughs> seviyorsun bu hayatı değil mi?
Çok zevkli ya. <chuckles> Abi benim olayım tamamıyla bu arada ben gerçek hayatta da seviyorum.
<laughs>
Yani hiçbir şekilde önden çekiş arabalar, hani garajımda şöyle bir Golf Scirocco olsa beni çok nasıl diyeyim, hani ülke şartları şimdi <chuckles> arkadaşlar yoruma yazacak.
Tabii ya.
Neyini beğenmiyorsun ama zevk meselesi olarak ben arkadan itişe bayılıyorum yani.
Aynen.
Bildiğin böyle tam anlamıyla bir keyif makinesi ya.
Tabii tabii. Bu arada bana soracak olursan kesinlikle arkadan itiş araba gerçek arabadır ama benim bunu seviyor olmamın sebebi arabanın yanlaması değil. Ben çok böyle driftçi bir insan olamadım hiçbir zaman. Ya oyunlarda yapmaktan gerçekten çok hoşlanıyorum da gerçekte tecrübem olmadığı için de olabilir.
Hı hı.
Birkaç kere denedim, spin attım ama o zamanlar hiç bilmiyordum olayları. Önden çekerli araba çok şey kalıyor. Oğlum niye kaldırıma çıktın Scirocco ya? Scirocco'yu kaldırıma dokundurdum.
Hayda.
Jantlar 20 inç arkadaşlar, yanlış anlamayın. Dokunu Aynen dokununca attı yani.
Konfor yok. <chuckles> Konfor sıfır.
<laughs>
Araba direkt yerde basık gidiyor yani.
<laughs> Arkadan itişli arabanın ben viraj kabiliyetini ve gaza oturduğun zaman verdiği hissiyatı çok seviyorum. Önden çekerli araba daha farklı hissettiriyor ve bu Assetto Corsa'da bile fark edilen bir fark bu arada.
Evet.
Arkadan itişli arabayla çok rahat makas atamazsın kolay kolay. 900 derecede de gerçekçi bir şekilde oynadığını varsay.
Hı hı. Hı hı.
Ama önden çekerli bir arabaya al, deli gibi makasa girebiliyorsun. Araba yoldan kopmuyor falan. Ben birazcık o fizik dağılımını, G kuvvetini farklı hissetmek istiyorum. O yüzden arkadan itişli arabalar hoşuma gidiyor.
Ufaktan bir yağmur düşsün abi yola. Bizde bir de 4x2 Navara da var. O pick-up.
Oo.
<chuckles> Onunla birazcık tork yüksek, tamam mı?
Oo.
Yağmur yağdığı anda yani <chuckles> arabanın <chuckles> nereye koparsa.
Oo.
Allah! Aynamı aldın gel buraya.
<laughs> Pardon pardon.
Gel buraya.
Hop uzadık.
Kapışı.
Uzadık oğlum, uza uza. Aa! Ya ama Scirocco da işte arkadaş şaka makinesi değil bu, ölüm makinesi.
Abi bir kere Scirocco'lar gerçek hayatta hep kazalıdır bilirsin İlhan.
<laughs>
Biz de oyunda bu gerçekçiliği yansıtıyoruz.
Ya evet ya.
Gerçek hayatta da biliyorsun makas atıp şey yaptıkları için.
<laughs>
Bu arada benim lastiğim kırılmış. Bir go to pitimiz var mı?
Aa. <laughs> Bir pitimiz var.
Evet.
Bak sen Scirocco'ya laf söylersin kazalı mazalı. 350 Z'ler daha da kazalı.
Aynen.
<laughs> Aks kırıldı arkadaşlar, yanlış anlamayın, çıtır hasar.
<chuckles>
Aks kırılmasından hiçbir şey olmaz.
Şöyle bir 360 atalım o zaman.
Hadi. Oyda. Attın attın.
Attım abi, gel.
Volkswagen'lerin frenlerinde sıkıntı var vallahi bak. <laughs>
<chuckles> DSG falan ardında her şey var abi.
Ya DSG arızası var mı bu sizde? <laughs>
Bizim Passat 278 binde şu an.
Oha.
<chuckles> Ama biz hafriyatçı olduğumuz için babam sağ olsun.
Aa.
<chuckles> Araba hiç durmuyor bizim.
<laughs>
Biz bir senede 150-160 bin arabaya yaptık.
Oo.
Şu an DSG yolda giderken boşa düşüyor benim.
Hadi be.
<chuckles> Evet. Arabayı istop ediyorsun, geri çalıştırıyorsun. O şekilde düzeliyor.
Ne diyorsun ya? Peki yani bunun bir çipini değiştirsen, bir şey yapsan.
Abi emin ol <chuckles> vakit yok.
<laughs>
<chuckles> Nerede durursa artık araba. Bizim arabaların genel olarak şey öyle.
İnanılmazmış.
Babamda Fluence vardı, 350 bin kilometreye dayadı. 40 binden. 0 Megane aldı, o da 330 bin kilometreye geldi. Onu öyle sattı falan. Bizde full arabalar <chuckles> öyle kilometre yapıyor.
Oo, ben harbiden ya. Bir de ben çok kullanıyorum zannederdim. Ben de işte senede 30 bin kilometre falan yapıyorum. <laughs> Eskiden daha çok kullanırdım, 50 bin yapardım senede ama o da artık Türkiye'yi geziyorduk yani.
<chuckles>
Ne yapalım daha?
Çok zevkli oluyor da işte bizimki iş geneliyle olduğu için abi.
<laughs> Aynen aynen.
Yanı verelim.
Evet, seni izliyorum. Ya ben seni izlerken nasıl patlayabilirim ki abi? Bak Mercedes. Bak Mercedes yazarım sana ha. Scirocco'yum lan ben.
Gel buraya gel abi gel. Senin aklını alayım.
Ya bak
Sağ sol yapma. Gel buraya.
şimdi patlamayayım da görsen. Ya neredesin? Ha? Neredesin?
<chuckles>
<laughs> Ne oldu?
Sesimi duyuyorsan bırakma. <chuckles>
<laughs> He, stoplarımı ezberlediniz mi lan? Ha?
Abi yalnız fena gittin ha.
Dur bekliyorum.
Şu an bayağı gerideyim. Haritadan açık mı bilmiyorum da.
<laughs>
Tünelin başındayım neredeyse.
Ya işte arkadaşlar.
Ama sen bu arada yani şey olmasın abi, oyuna son 3.
Evet.
videon falan herhalde galiba. 3. 4.
3 ya da 4.
Assetto'da.
videom falan aynen.
Çok iyisin yani. Elin çok alışık yani. Hani bir altyapıdan hani araba bilmiyorum ben. Oyuna yeni genelde şey oluyor. Arkadaşlarım veya babam falan oturduğu zaman oğlum bu ne, gerçek hayatta araba kullanmak daha kolay diyor. Kokpitin başına oturduğu zaman.
Aynen aynen.
Hani bayağı iyisin vallahi. Nasıl desem anlatamadım da. Elin yatkın yani bu makas şeyine olayına.
Anlıyorum ya. <laughs> Ya gençliğimde çok yanlış bir karakterdim ben. <laughs> Yani ay, ergenliğimde, ergenlik demeyeyim de hani kendi imkanlarıma ilk ulaştığım yıllarda ben de çok akıllı bir insan değildim ki hani bu yüzden dediğim gibi takla attım zaten, insanlar da biliyorlar bunu.
<laughs> Anlayabiliyorum.
Yani bir golfü perte çıkarttık bu şekilde. Bu arada
Senin zaten çocukluğunu hatırlıyorum ya şey olarak videolarda gösteriyorum.
aynen.
Bisikletle yollara falan gidiyordun.
Oo. Yani o geçen gün bunu konuştuk ya, bisikleti nasıl özledim var ya, anlatamam sana. O kadar keyifliydi ki.
Bir de sende bu aralar şey hastalığı da var galiba. Storylerden gördüğüm kadarıyla. O şu RC arabalar falan var ya.
Ya hastasıyım hastası.
Böyle <chuckles> uzaktan kumandalı.
Vallahi hastasıyım.
<chuckles> Onları ben de çok seviyorum.
Oh.
Gerçekten Allah.
<laughs>
<laughs> Abi takla.
Ben de takla atıyordum, merak etme.
Gerçekten. <chuckles>
<laughs>
Lütfen pite atma. Heh, tamam abi. Gerçekten onlar da ayrı bir hobi ya. Ben de mesela go-kart ben 3.
Ya vallahi.
4. sınıfa giderken babam ekstra oradaki görevliye para verip beni öyle bindiriyordu. Yaşım Abi böyle böyle ben ilkokul 5'e 6'ya kadar biniyordum.
He.
Sonra bir gün yarışıyoruz işte yine go-kart'ta hiç tanımadığım insan. Abi birinci olan kız, onun arabası benden daha güçlü. Ben de 7-8 kişi çıkıyorsun ya go-kart'ta.
Aha, aynen.
Ben kızı sürekli geçmeye çalışıyorum. Birinci olmaya çalışıyorum. Çocuksun. Hani aa, kıza mı yenildim falan filan.
Aha, aynen aynen.
Duygular. Sonra abi kız bir virajda patladı. Yandı.
Bir girdim abi. Uçtu. Benim de böyle bir kazanım var. Ben de go-kart'ta yerde oturuyorsun ya.
Aa. Evet.
Emniyet kemeri tuttu beni yukarıya kadar, ayağa kadar kalktım. Emniyet kemeri tuttu. Sıkıntı yok. Emniyet kemeri beni geri bırakıyor ya abi. Ondan sonra zaten onu olayı biliyorsun. İşte beni yere bir indi.
Aynen.
Bir iki gün yürüyemedim. Öyle çok kötü bir anıydı.
Ay. Omurgadan mı sıkıntı yaşadın, kalçadan mı?
Belimde komple ağrı vardı.
Of.
Belden.
Çok kötü ya.
Çok kötüydü ya.
Ya ben go-kart kazalarından ay.
O günden beridir go-kart'ı bilmiyorum. Bak arabada o kadar hala bir şeyler yapıyorum ama go-kart'ı o gün bugündür binmemiştim yani. O kadar araba sevgim.
Ben go-kart'ı çok severek yapıyorum halen daha.
Hı hı.
Ama go-kart kazaları izlemek gerçekten çok trip yani, bayağı.
Ben de bundan keyif alıyorum. <laughs> Var mı bir itirazın?
Hadi. Hadi ey.
<laughs> Vurmasaydık iyiydi ya.
<laughs> Ya işte Şirokkom var benim, ben yapamam onları.
Tüh.
<laughs> Neyse o zaman Ahmet'im ben yavaştan da videoyu noktalayayım. Gerçekten harika bir sohbetti, harika bir videoydu.
Abi, evet abi ben de seninle tanıştığıma ekstradan bu arada hani ilk defa böyle şey olarak memnun oldum.
Vallahi
Canlı canlı Teşekkür ediyorum böyle güzel davetin için.
eyvallah, çok teşekkür ediyorum ben de. Eyvallah. Vallahi arkadaşlar ben çok keyif aldım gerçekten oynarken. Hem makaslar çok keyifli, hem muhabbet gerçekten çok keyifli. Ahmet'e de çok teşekkür ediyorum geldiği için.
Rica ederiz abi, ne demek.
İnşallah siz de bu videoları beğenin arkadaşlar. Yorumlarınızı yapın. Desteklerinizi olun. Daha fazlasını istediğinizi göreyim. İstediğiniz kadar çekeriz. Başka şeyler de çekeriz.
Aynen öyle, hiç sıkıntı yok.
Hani gezinti haritaları var. Drift haritaları var.
Evet.
Hepsini yapabiliriz yani.
Dağ yollarında yanlama olsun vesaire bir sürü içerik var.
Aynen aynen. Hepsini yaparız arkadaşlar. O halde sizlere söylemek istediğim başka bir şey yok. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bye.
Videoyu kapattık ya, oynamaya başladım ben de.
Harbiden neler yaptın ya?
<laughs>
<laughs>